Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl atlet don takımından nasıl güzel kombin yapılabilir bunu göstereceğim. Benim kombinin aynısını göstermeyeceğim arkadaşlar tabii ki de. Şimdi bakın, atlet don takımına bence bu çok güzel bir şekilde yakışıyor. Ve ay dur. Ondan sonra buraya geliyoruz. Evet, buradan eğer takacaksınız, eğer takmayacaksınız almayabilirsiniz. Şunu takıp neydi yürüyüşünüzü bu yapıp, bakın atlet don takım bence tatlı şeyler için getirilmiş bir şey bence. Bunu getir, bunu giyindirip bakın arkadaşlar, üst öyle kalsın. Üst çok güzel arkadaşlar. Ondan sonra alttan bunu giyiniyoruz. Şapka takmaya gerek yok. Zaten kendisinde var. Ama ben bir şey takayım. Sonra istiyorsanız şöyle bir şey takabilirsiniz. Böyle kulaklık ya da şu da olur. Evet, bu daha güzel oldu bence. Sonra arkadaşlar bunu takıyorsunuz. Şu eldiveni. <coughs> Sonra arkadaşlar benim en sevdiğim olan ayakkabı olarak bunu takabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kombin yapabilirsiniz. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.